Kurtaracağım sizi baba, merak etmeyin.
Şimdi efendim ben hepsini tek başıma teker teker fare gibi sıkıştırdım, kıstırdım, zindana attırdım ya.
Kes! Şuna bakın. Kedi olalı bir fare tutmuş, geçmiş karşıma böbürleniyor.
Öyle demeyin ama ben size neler neler getirdim. Çok güzel hediyelerim var. Mesela bunu karınıza verebilirsiniz efendim. Baylar görüyor musunuz? Bak bak. Bu ne biliyor musunuz bu? Bu kaynana dünya çok eğlenceli.
Giovanni, sen benimle alay mı ediyorsun be adam ha? Şu hale bakın. Kızımı alacak adam karıma getire getire düdük getirmiş.
Ne yapayım? Başka bir şey yoktu ya. Heh. Ah bir dakika bu var. Bu var ya bu. Bir bakın. Şuna bir bak, şuna bir bak. Nasıl? Ha? Bu ne biliyor musunuz bu? Bunu seri üretime geçiyorsunuz, servet kazanıyorsunuz ya. Seri üretim mi? Tabii.
Bu ne bu?
Bu efendim harika bir şey. Bu yo-yo.
Yo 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 yo. Aptallığın bu kadarına da katlanamam. Seni soytarı. Sen benimle dalga mı geçmeye çalışıyorsun ha? Hep söyler misin bana? Nereden buldun bu saçma sapan şeyleri ha?
Zamanla yolculuk yaptım arkadaşlar. Gelecekten getirdim. Desem tam bir deli olurdum. Öyle değil. Ya nereden bulduğumu sormayın canım. Siz bulamazsınız ama. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi siz stres olmuşsunuz bu suikast olayından. Bu strese birebir yo-yo.
Bana bak Giovanni. Eğer sultanı öldürmeden bir daha karşıma çıkarsan seni alır böyle yere çarparım, anladın mı? Anladın mı? Ha, unutmadan. Kızım Maria ile evlenmek bir tarafa, yüzünü bile göremezsin. Uno capito, uno capito.
Si, efendim si. Merak etmeyin. Zaten sultan ölmüş bile. Sonuçta beni durduracak insanların hepsi zindanda çürüyorlar. Hiç merak etmeyin efendim. Ben şimdi gideyim. Baylar sizlere de şunlardan takdim edeyim. Kaynanalarınıza verirsiniz. Buyurun efendim. Teşekkür ederim.
Yoyoymuş, yoyo.
Biz nasıl çıkacağız buradan ha? Zamangaçı nasıl bulacağız?
Baba yan taraftan sesler geliyor.
Başka mahkumlar da var.
Baba bunlar bizim çocuklar.
Onların bu zamanda ne işi var ya?
Arkadaşlar.